Herkese selamlar. Sabahtan beri maç giriyorum. Bir kere bile maç kazanamadım.
Open your mind.
Yani garip bir şey yaptılar. Kagura falan da aldılar. Yani yine tank yok takımımızda. Önceki maçta yoktu.
Face yourself.
Yani yine kaybedeceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Ben diyeyim sizlere. Bugün de Gord oynuyorum ben. Tik burada yalnız mı lan? Yok oğlum, değildir.
Pissing me off, or I'll destroy you.
Ha. Kanka bak. Güzel hasar takas etti benimle.
Open your mind.
Aynen bak, Leslie var. Görüyorsunuz mu abi? Adamın tankı mantıklı oynuyor.
Imagination is the energy.
Oo, burada 3 kişiler. Burada 3 kişiler ama ben biraz yalan ederim. <laughs> Bugün de Gord oynuyorum abi. Dediğim gibi yine yüksek ihtimal yenileceğiz gibi hissediyorum. Çünkü almadılar yani. Fanny de oynamayı bilmiyor. Ha, oranım 100 dedi. Dedim herhalde şey.
Not a monster.
Bir maç attı. Bir maç atmış. Onu da kazanmış. 100 oran olmuş.
First blood. An ally
Neyse, güzel aldı da öldü yine.
Stop pissing me off, or I'll destroy you.
Çok güzel abi, aldım. Lan. Ulan be.
You will never learn.
Ulan Tigreal, ne oynattın bizi be, tamam.
Stop pissing or I'll destroy you.
Herif bizi çok iyi oynattı ya. Bir de anasını satayım, ne zaman özel hareket atacağım adamın kaçası tuttu ya. Aa dur lan, keşke onu alaydım, neyse.
Enemy has been slain.
Neyse, bizim Fanny
An enemy has been slain.
dedi ki bana 100 oranım var dedi. Dedim 100 oranı varsa kesin bir maç atmıştır, onu da kazanmıştır. Öyle 100 oran yapmıştır dedim de. İyi oynuyor galiba, 100 oran olabilir.
You will never learn.
Ya bundaki önceki maçlarda tank almadılar ya.
Resurrecting soon.
Adam bildiğiniz göre göre şeyi aldı ya. Fanny aldı Kagura varken. Yani dediğim gibi bazen böyle şeyler oluyor. Yani eğer biz bu maçı kazanırsak rakip sıkıntılı. Ultiyi açmayacağım abi. Sersemletirsem açarım. Açtım. Ama çok vurmayacak.
An enemy has been
Neyse, Fanny'e şuna yardım edelim de. Tamam, şeyini ben alacağım. XP'sini. Ha, tamam.
I'm not a monster.
Fanny 2 kill aldı. Bakalım oynayabilecek mi? Gerisi Fanny de şu anda. Ya bundan sonra biz bir şey yapamayız. Güzel. Fanny iyi oynuyor ya, tamam. Biz yüksek ihtimal alırız bu maçı.
Face yourself.
Ben dediğim gibi Gord'a iki tam olarak mana botu çıkıyorum. Sonra şunu çıkıyorum.
Stop.
Böyle böyle vuruyoruz ve topumuzla da killimizi alamıyoruz.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Heh, aldım. Saflaştır bastım artık. Çok gıcık ediyor beni ya.
Imagination is the
Dur bari şey yazak. Madem ezik diyor.
Of the energy. Face yourself.
Herif ağlayacaksan oynama yani. O kadar basit. Arkadaşlar, gerçekten bakın, böyle şerefsizlerle şeye girmeye gerek yok. Ölünce böyle seven insanlarla şey yapmaya gerek yok. Muhatap olmaya gerek yok.
Imagination is the driving force of the energy.
Ha. Dediğim gibi hepsi terbiyesiz bu karşının. Ben hepsini susturayım, mallar çünkü tam mallar.
Stop pissing Destroy you.
Herifler oynamayı bilmiyor. Bize boş bahane çalıyorlar.
Has been slain.
Ya bir git ya. Ey.
You will never learn.
Aa, şeyini bozdum galiba. Ultisini bozdum diyecek dedim de.
Initiate retreat.
Oğlum dalsanıza şu tike.
I'm not a monster. I'm a demon.
Your team destroyed a turret.
Aa lan, çok yanlış attım komboyu.
Never learn.
O, lan ota bassam daha iyiydi lan. Aha, öldük. Çabuk önüme geç. Hani ne yapıyorsun lan?
Has been slain.
İyi var, güzel bir kill aldı çıktı, onu da alacak.
Is the driving force of the energy.
<laughs> Tutamadı o şeyi, neyse.
An enemy has been slain.
Ben kill mi aldım lan?
Stop pissing
Yok. Ben almadım, başkası aldı. Bunu çıkacağız abi. Sonra şunu çıkacağız. Bu mana için. Biraz daha.
Your team destroyed a turret.
Çok güzel tutturdum. Kombomu da yaptım. Kill'i aldık. Güzel. Aç kuleyi abi. <laughs> Arkadaş emoji gönderiyor. Bende var mı o emojilerden? Vardır herhalde.
Your team destroyed A turret.
Dediğim gibi Gord iyi bir karakter. Çok hızlı ittiriyor şeyleri. Gord'u da biliyorsunuzdur da.
Mega kill.
Şu an metada değil ama biliyorsunuzdur yani. Önceden Mobile Legends oynayanlar vardır.
You will never learn.
Request backup.
Kanka bunu direkt almayak ya.
Imagination is the driving force of the energy.
Buraya gelen olur mu diye ben bir bakacağım Fanny'yi teklemek için. Leslie falan gelirse alırız.
An ally has slain the turtle.
Şurayı ittireyim de.
Not a monster. I'm a demon.
Şöyle ben arkaya doğru açtım ultiyi.
Our turret has been destroyed.
Mystic magic is so wonderful.
Bu arkadaşın da bayağı az canı kaldı. Ben önüne geçemedim ya. Ben niye base atıyorum lan? Burada kalacağım ben. Orada Vali çok hep düşürdüler Vali'yi ya. Hiç oynayamadı adam. Ben bu arada buna tek bir hamlede teklerim. Bunun şansı olmaz benim karşımda. Bu Tigreal'ın ultisi benim ultimi bozuyor.
Imagination is the driving force of the energy.
O sıkıntı ya. Atayım mı?
Mega kill.
<laughs> Güzel, iyi asist aldık. Bak şimdi.
Killing spree.
Hadi bakayım. Böyle küfür yazacağına azıcık oyununu oyna koçum.
Your team destroyed a turret.
Hayat küfürle geçmiyor bro.
Shut down.
Oyun oynayacaksın oyun. Ya da interneti gitti bilmiyorum da.
Stop pissing me off.
Vale. Oğlum bak adam etmek zorunda bırakma bana.
Your team destroyed a turret.
Sana. Lan bu ultimin olmadığını biliyor ya. Üf.
Shut down.
Abi niye bu kadar MS giriyor ya? Bu şerefsiz MS yüzünden öldüm var ya. Yoksa ultimi açar onu da alırdım. <laughs> Allah'ım ya. O benim, merak etmeyin gençler.
Killing spree. Request backup.
Bir yere daha yine taşınacağız. Oradaki internetimiz daha iyi olacak. Oradan daha rahat ve daha güzel içerikler çıkartacağım size.
Mystic
Turtle
Gerçekten
magic is
resurrecting soon.
oradaki internet daha güzel olacak.
so wonderful.
Buradaki bayağı çöp. Buraya internet kuran bile mal ya.
Enemy killing spree. Shut down.
Fanny'e de nazar değdirdik ya. <laughs> Elif 4-0 başladı herhalde. 4 mü? Elif 4'e bilmem kaç başladı.
Imagination is the driving force of the energy.
Aynen, Fanny için Valir sıkıntı. Dedim ben Fanny alma diye de. Bu mal dinlemedi beni. Bu maçı yenilsek bile atarım belki ya. Çünkü sabahtan beri video şey yapmaya çalışıyorum, çekmeye çalışıyorum.
Shut down.
Aa, ikinci item olarak bunu çıkacağım abi.
Ben burayı açarım. Rahat açarım.
Your team destroyed a turret. Mega kill.
Şöyle rastgele bir atalım.
An enemy has been slain.
Tutmadı. Bak şimdi.
Your mind.
Hadi be, yapamadım. Neyse minyonları itelim. Bayağı yine hasar verdim.
An enemy has been slain.
Hoppa.
Kill.
Güzel. Fanny ile iyi oynadık ya. Ben şu an birazcık supportla takılıyorum aslında. Canlarını azaltıyorum, adamlar tekliyor direkt. Hop, o da gitti. Onu çalabilecek miyim?
Enemy has been slain.
Çalamadım. Bu Kadita da çok vuruyor ya. Köpek gibi vuruyor. Buraya gelen olur mu?
Request backup.
Mystic magic is so wonderful.
Gel adam sen şimdi, ultim var, gel. Şimdi adam sen gelirsin, hayır.
I'm not a monster.
Vay ama lan öleceğim.
Killing spree.
Yine asist yaptım oradan bir tane.
Open your mind.
Killing spree. Your team destroyed a turret.
Ulan geleni kesiyoruz ha. Mesneviyenler. <laughs> Tamam neyse neyse. Şimdi. Ulan ben niye kule sürekli niye bende kalıyorsun? Öldüm. Öldüm öldüm.
You have been slain.
Yine bu şerefsiz MS girdi, görüyorsunuz.
Team
200 bilmem kaç MS de oynuyorum ya. Neyse maç bitti, güzeldi. Valeri çok güzel düşürdüler.
has been slain. Unstoppable.
Neyse ben de iyi oynadım. Şu MS olsa ikisinde de ölmezdim. 3-0-7 bitirdim maçı. Aa, base'te kestiler adamı. <laughs> Adamı base'te kestiler ya, çok iyi. Güzel. Allah, bunu ben arkadaşlar 15 Nisan'da çekiyorum ama 16 Nisan'da atacağım. Çünkü 15 Nisan'ınkini <laughs> çekemedim. Bunu da 16 Nisan'a stok olarak atacağım. Valla biz de iyi oynadık bence ya. Takım daha iyiydi kabul de. Yani biz de iyi oynadık, 3-2-7. Ya büyücüyüm, çok bir şey beklenemezdi benden. Çok yakalayamadım. MS yüzünden öldüm iki kez. Yoksa ölmezdim yani. Ha bu arada gençler, beni eklemek isterseniz ID'm şu, gördüğünüz gibi Türk e-Sports. Albümümde falan kedi resimleri falan var. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoma kadar takipte kalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki maçımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.